Gamer.x olarak herkese tekrar merhaba. Ben Bartu. Bir durum güncellemesi daha yapıyoruz. Bugün sınavlarımız vardı bizim. Şöyle, şimdi Semih daha yeni geldi. Ona buradan başarılar diliyorum. Tabii duymuyor ama neyse. Mehmet'in dershanesi var. Bugün büyük ihtimalle 3 gibi falan çekeceğiz herhalde. Bilmiyorum tam. Daha sonra da yüklenebilir video, unutmayın. O yüzden sonra şöyle bir şey daha var. 5 abonemiz olmuş. Tamam biliyorum fazla değil falan ama yine de bunlar bizim için büyük başarılar sanıyorum yani, daha yeni kurulduk. Teşekkür ediyorum herkese yardımcı olan. Bugün Surgeon Simulator diye bir oyun var. Çok saçma. Onu oynayabilirim belki. Bir tane canlı yayın yapacağım ama sadece ben yapacağım herhalde. Unfair Mario diye bir oyun oynayacağım canlı yayında tabi. İzleyeceksiniz tabii bunu. Umarım seversiniz. Kısa bir durum güncellemesi yaptım. Hani görmeniz amacıyla, beni dinlemeniz amacıyla ve teşekkürler 5 abonemize. 5 tane olsa da bizim için değerli. Arkadaşlarınıza önerin, bize abone olun ve videolarımıza yorum yaparsanız çok seviniriz. Gamer.x olarak bugünlük de bu kadar. Yani bu videodan bu kadar değil.